Selam. Selam aşkolar. Bugün DarkCurse videosunu izliyoruz. Tabii ki Gacha TikTok tepki part 3'ü çek video izliyoruz. Öyle değil mi Pamuk? Puh! Neyse hadi geçelim.
Selam aşkolar.
Selamünaleyküm.
İşte sizin o çok sevdiğiniz ama benim gözümü kanatan TikTok tepki part 3 geldi.
Evet.
Tada. Kesinlikle bu videoyu çok izleniyor diye ve video fikrim yok diye çekmedim bu arada.
Aynen.
<laughs> Neyse ilk video ile başlayalım ama önce beyninizi çıkartıp güvenli bir yere koyun. Çünkü hemen ilk videoda beyninizi kaybedebilirsiniz.
Yok be, kaybedemem.
Benden söylemesi. Of, şu kaslara bakın.
Aldım.
Arkadaşlar ben eğlendim. Diğer yarışmacılara kolay gelsin.
Sana da. Lan Zoro'nun suçu var.
Lan Zoro'nun ne suçu var? Ayıptır kardeşim ama Zoro ağlıyor.
Aynen ya. Harbi. Ayıp. Oğlum sence bir erkek böyle bir etek giyer mi?
Ben artık homofobi...
Abi Allah'ım korusun bizi, ne olur ne olur ne olur.
Görüşürüz hayat. Beyin yerine susam koymuşlar böyle insanlara. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni bunlardan koru ya Rabbim. Yemin ediyorum küçükler yetişkinlerden daha hızlı.
Doğru. Çok gece kurduğum atlar gibi aynı.
Gece kurduğum senaryolar olur gibi.
Ağzına sıçtı.
İyi değilim.
Gacha Yiğit tepkisi. Ben artık sana dolar yerim valla.
Videolarda daha kaç kere kendimi öldüreceğim?
Doğru diyor kız. Ben de artık sana dolar yerim.
Yok abi, ben kesin sarı dolar yiyeceğim.
Birbirinizi yiyip sıçmayın artık. Yeto.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest.
Bu videoyu yapanın ben kafasını
Senin kafanı s**.
Ne diyorsun lan? Dur.
O şarkı, o karakterler, o editler, o mimikler, of beni benden aldı. Emek desen var abi.
Doğru. Ben de yukarıdaki YouTube gibi bak. Zort.
Yukarıdaki Miku gibi izledim bu arada.
Doğru.
Salın ya artık Todoroki, Deku'yu, Bakugo'yu.
Doğru. Ben anlamadım.
Daha iyisini yaparım.
Cocomelon! Ben anlamadım.
Ben anlamadım.
Bizim suçumuz ne?
Lan bizim suçumuz ne?
Çocukluğum.
Çocukluğum.
Benim de. Tövbe estağfurullah. Çok şişman.
Allah affetsin ama.
Doğru.
<laughs> Çok güldüm. Ve son 3 tanesini kendi eski videolarıma aldım. Çünkü onlar da cringe. Tada.
Tada. Ya abi.
Ya abi. <laughs> Bu kaslar ne, gözünü seveyim anıracağım.
Yorum yok.
Yorum yok.
Fikrim İyi seyirler. Çok kısa ya. Videoda alkış gibi video. Umarım beğenirsiniz.
Allah aşkına şuna bakın, bir gözü kan bir gözü altın <laughs> alıyor.
Senin kafanı
Bence bugünlük bu kadar TikTok yeter.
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 Görüşürüz aşkolar.
Lütfen artık dersle.